Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, video e, yeni serimiz hmm, yeni serimiz Modsuz Craft'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu serinin adı Modsuz Craft. Mo Mutlu Craft, Mutlu, ay pardon, pardon. Mutlu Survival değil, Modsuz Survival. Serinin amacı eğlenmek, gezmek, sıra sıra maceralar. Normal Minecraft işte. Ee, e, mod bulamadık. Bula bula böyle, bu da çok aslında mod değil de böyle bir şey yaptık. Bir iki saat düşündük. Mod bulduk. Mod, mod bulamadık. Ee, aradık mod. Yoktu. Geçen hafta da aramıştık. Şöyle bir sabah boyumu çektireyim de. Tamam. Bulamadık yani. Normalde bulduk da böyle oynanacak değil. Eğlenmek. Bir beş on dakikalık videolar için mesela pusula modu, eşya modu gibi tanıtım modları. Oynanacak modlar değil. Seri şekilde. Ancak modlar değil. Oynanacak modlardan bir iki tane bulduk. Ondan o da onlar da oyunumuzu kastırıyordu. O yüzden mod yükleyemedik. Böyle bir şey bulduk. Aslında böyle bir şey, şey yapmak çok uzun sürmedi. Mod, mod bulmak, mod aramak çok uzun sürdü. Ee, işte öyle. Şimdi hemen bir seri şekilde oyunumuzu şey yapalım, gelişelim. Bu serinin ilk, ilk çekimi. O yüzden bir like, kanala abone olmayı unutmayın. Çok seviniriz like atarsanız. Şu geçen hafta, bir iki hafta önceki halk videosuna da güzel like'lar gelmiş. Mutlu olduk. Ona da böyle beş bin on bin like bekliyoruz. Ama gerçekten bekliyoruz yani. Sesim kötü gelebilir. Mikrofonum yok çünkü. Sesim kötü gelebilir. Şöyle. Şöyle şöyle. Kazmamızı yapalım. Taş kazma. Demir golemi öldüreceğim bu arada. Keseceğim yani. La of. Hem beş belası köylü ya. Zıpla. Zıplasana. Zıplamasa zıplama, zaten deli köylü, öldürsem de bir şey olmaz. Öl lan. Öl. Ölmez herif misin be. Öl öl. Aman öldürmekle uğraşmayacağım seni. Canım ne ara gitti benim be? Farkında değilim.
Kıralım, kıralım, kıralım. Şimdi üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı taş lazım. bir, iki. Neyse ben fazlasıyla toplayacağım işte. Şunlardan toplayacağım. Karanlık olduğunu biliyorum bu arada. Bana da bayağı bir karanlık. Ne oldu lan? Kostü biraz önce bir şey. Değişik bir şey oldu az önce. Tamam. Şöyle çıkalım. Nereden çıkıyoruz ya? Kafam çok karıştı. Ha, tamam çıktık. yirmi taş bize fazlası yeter. Crafting'imiz nerede? Ne bir köylü. Köylü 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 de köylü. Karakteri bu arada Steve. Oyunun baş karakteri. Şöyle bir taş kazma. Şimdi bir yapalım. Hop. Şöyle yap. Evet. Aklım gitti be. Tam çok akıllı oyunlar yaptık az önce biraz. beş, altı. Bitirdim. Şimdi şuna birleştir altını. Nerede bizim demir golemimiz? Demir iron golem. Golem golem ha burada. Bula bula buraya mı çıktın ya? Git burada. Şimdi bak. Bak canım bak. Bak. Allah seni ya. Ana haber tam de. Tam tam. İyi sıkıntı yok. Lan vurma lan. Of. Ben sana mı vurdum be? Git başımdan. Git deme. Ama buldum. Unuttun mu beni? Unutmamış unutmamış geliyor geliyor. Tek atacak bana, tek atacak, tek atacak, tek atacak. Ne oldu? Geliyor mu hala? Geliyor değil mi? Ya bu da beni unutmuyor be. Kaç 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 kaç. Gel bakayım. Gel. Öğretmen. Mahvederim seni. Seni mahvederim. Kır. Allah düşürmüş. Öl lan sen. Öl, öl. Sen var ya öldüreyim rahatlayacağım. Yemin ederim rahatlayacağım ya. O da öldürmeyecektin beni kardeşim. Orada beni öldürmeyecektin. Ha, şimdi ben seni burada öldürdüm. Hiçbir şey değişmedi. Sen beni öldürdün, ben seni öldürdüm. Dört tane demirim de hayırlı uğurlu olsun. Kozmam kozmam kozmam. Oh taşmış bir de. Yemeğim var ya, yemeğim gitseydi onu gebertirdim ya. Daha doğrusu daha saman var. Saman vardı bayağı.
üç stack yapayım ya. Stack'ten bir altmış dörtlük çıkıyordu sanırsam. Game Rule yazmayacağım bu arada. Maceralı demiştim size. Modsuz. <laughs> Yemeğim, yemek, yemek, yemek. yirmi yedi, otuz beş, kırk dört, elli üç, altmış iki, yetmiş bir, seksen, seksen, seksen dokuz, doksan sekiz, yüz yedi, yüz on altı. Çok doğru saymadım ama galiba yüz on altı tane saman balyası var. üç stack oluyor mu bilmiyorum. Ama galiba olmaz. Yine yirmi. Evet, çok güzel bir bak. Gerçekten güzel bak yani. Fena değil. Biz de toprağa mantarı zar zor. Selamünaleyküm. Sen isterim ben. Bir daha keseceğim, ne yapayım? Demirim çok az. Gel bakayım. Baltamın süresini vermek. Olabiliyor. Öldürürüm oğlum sen. Time çeksek mi? Bakayım. Allah seni. Öldüm ya. Game Rule yazsam mı acaba? Sinirim bende mi? Oh tamam, unutmuş beni. İyi ki de uzağa gitmişse. Moni seni geberteceğim. Baltam da gitti senin yüzünden. Nerede ya baltam abi? Uf, taşlar da gitti. Çok güzel, çok güzel, neyse. Aslında çok güzel dedim, lafın gelişi. Aslında lafın gelişi de değil. Abi samanlar da gitti ya. Çok üzüldüm ama. Kalk sen de gerizekalı köylü ya. Alayım. Senin evin galiba burası. <laughs> Yedi zümrüt mü? Oha be. Ha, ne haber? Zombi köylü sandım seni. Aptal ya. Bakayım bakayım, yatağı kıralım. Kır kır. Çok güzel. Saman da alalım. Saman saman saman. Samanları affetmeyeceğim. O demir golem beni öldürdü ya. Ben onu ne yapacağım biliyorsunuz değil mi? Ne yapacağım ben şimdi o demir golemi?
Üf, senin var ya. Üf, üf be, üf be, üf, üf, üf. Nasıl kıramıyorum? Biraz daha demirler gitmedi. Demirlerin gitmemesi bizim için iyi bir şey. Şimdi bir tane de odun patak olarak. Bir tamam. Eğer buraya yirmi dört saat içinde e, ya da bir gün, iki gün, yirmi dört bir gün için bir gün içinde e, kaç like olsa bunun içinde beş bin beş bin like gelirse yarın yarın daha uzun bir video atacağız. Bunun iki katı gibi olacak. Abi şu an kaç dakika oldu ki video göremiyorum da. on dakika olmuş zaten bu. Şu an bitirmeyeceğim. Tık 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 tık. Nerede crafting table? Çalışma masamız nerede oğlum? Ha, burada. Kılıç yapacağım bu sefer. Bir kılıç. Balta daha çok vuruyor, onu biliyorum burada. Bir tane de Slink diye bir balta. Evet, şimdi geldik demir golem. Naneyi yedin sen. Ya da ayvayı yedin. Heh, tamam, tam istediğim yerdesin bak. Buradan çok kolay kaçarım ben. Hop. Şimdi öldür sıkıyorsa. Öldür. Öldürdün. Allah seni kahretmesin be. Allah seni kahretsin. Tek kelimeyle. Bak. Gene öldürdün. Yeter artık. Bıkmadın mı öldürmekten be? Allah Allah. Demir heh tamam. yedi zümrüt. Hop samanlarımı alayım. <gasps> otuz beş tane. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede? Söyle. Aa, buradaymış. Alayım. Sen nasıl vurdun oradan bana be? Vay. Vay çakal. Seni gidi yaramaz. Sen gerçekten yaramazsın ama şaka maka değil. Öldüreceğim lan, gel buraya. Lan. Gel bakayım. Ne? Ne buraya? Hop tamam. Vuruyorsun oradan bak. Bir takta akıl oyunları. Buradan sen bana vuramazsın. Öl, öl.
Herhalde bir tane daha yaparlar. Bunları ben de gene keserim. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Kaç tane kesmişiz de ölmüşüz be. Neyse. Like atın. Aradan ek ekran kaymasıyla devam ediyoruz. Ben bir ekran kaymasıyla devam ediyoruz. Az önce craftingimiz kırmış mıydım ben? Yok, kırmamıştım ki. Nerede o craftingimiz? Bulamazsam tekrar yapacağım bu arada. Nerede? Nerede? Bulamazsam suçu demir golünün üstüne atacağım. Bak şuraya gideceğiz diğer bölümde. Oraya. Orada bir tane daha köy bulacağız. Ondan sonra köyde zınırık. Kaç dakika olmuş video? on üç. Tam bir on beş dakika olur o zaman. Uzatalım on beş dakika. Şimdi nerede onun crafting? Nerede o crafting? Ben bir yemek sıkıntısını... Ha burada. Gözümün önünde görmedim. Bu arada hiç şaşırmadım görmemeye de. Kör falan değilim. Yani renk körü de değilim. Crafting körü de değilim. Saman körüyüm ama. Saman mı gördüm? İnşallah saman görmüşümdür. Yok, görmemişim be. Parkur proluk. Dım dım dım. Şu ekmekleri halledeyim var ya. Ekmekleri halledip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, crafting'i buldum. Ekmekleri henüz yapmadım. Ama crafting'i bulduğum için yapmaya başladım. Bir dakika. Beş yapalım şunda. Şundan beş yapalım. Şöyle böyle. yirmi bir, yirmi bir, yirmi iki, yirmi iki, yirmi iki, dokuz, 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 hop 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 hop. otuz üç tane ekmeğimiz, hatta kırk üç. Evet, kırk üç tane bize yeterli bulunmakta. kırk üç, kırk üç, kırk üç. Evet, kırk üç tane. Şunları yiyelim. Aradan bir videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Şöyle like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Görüşürüz ve bay bay.